Halit Bey sizi odasına bekliyor. Aa, tabii hemen gidiyorum. Tık tık tık. Gir. Buyurun Halit Bey, beni bekliyormuşsunuz. Evet, geç otur. Önemli bir konu konuşmaya geldim. Evet, dinliyorum. Sen benim oğlanı daha önce bir yerlerde falan gördün mü? Adı Atlas. Atlas Soydere. Atlas Soydere. Ha, siz yeğeni, yeğeniniz sizin değil mi? Atlas Soydere tabii ki de tanımaz olur muyum yani? Tabii ki de sosyal medyada görmüştüm. Bayağı da ünlü bir isim. Aha, işte o aynen Atlas Soydere. Benim yeğenim olur. Pardon, torunum olur kendileri. Evet de benle o ne alaka onu anlayamadım Halit Bey. Geleceğim. Hani senin kız geldi ya bugün. Pardon, dün buraya. Evet. Biz sizin kızınızı Atlas Soydere'ye istiyoruz. Yani istiyorum ve olacak. Halit Bey, bu ne kadar da mutlu bir haber. Ee, ama yani kızım kabul etmeyebilir. Kızını kabul ettirmek zorundasın. Kızınıza çok güzel bir yaşam sunacağız. Artık benim evimde yaşayacağız. Biz dünür gibi olacağız. Oha! Halit Bey, çok ciddisiniz siz şu an değil mi? Evet, ciddiyim. Kızınızın hayatı kurtulacak. Para durumunuz o kadar da iyi değilmiş duyduğuma göre. Kızınız diş doktoru olmuş ama daha yeni oldu. O yüzden para yeni yeni kazanmaya başladı. Ben ona daha fazlasını veririm. Size de yardımcı olurum. Oha, gerçekten. Ee, ben kızımı ikna edeceğim o zaman. Ve aynı zamanda sana bu şirkette daha güzel, daha üst bir pozisyon da yaptırabilirim. Daha fazla para kazanabilirsin. Ama kızın Atlas Soydere ile evlenecek. Başka çare yok. Tamam, ben bir düşünseydim bunu. Düşünülecek bir şey yok. Olacak. Haklısınız. Ben o zaman kızımı ikna ediyorum ve istemelere başlıyoruz. Yani istemeye gelirsiniz. Yarın akşam istemeye gelin. Uygun mudur? Uygundur, uygundur. Geliriz yarın akşam. Peki, e, görüşürüz Halit Bey. Görüşürüz çocuğum. Oh, kızım evleniyor hem de Atlas Soydere'yle. İnanmıyorum. Ne kadar ünlü. Paraya para demeyeceksin oğlum. Paraya para demeyeceksin.
Ama şöyle bir sıkıntı var ki benim kızımın zaten sevgilisi var. Yakında söz kesecek. Neyse. Ben bu şirkette daha üst pozisyonlara gelmek zorundayım. Yeni başlamış olsam da bu olmak zorunda. O yüzden kızı ikna edeceğim. Her türlü zaten ben onun babasıyım. İstediğimi yaparım. Kızım, seninle önemli bir konu hakkında konuşmam gerekiyor. Salona gelir misin? Ee, tabii babacığım. Buyurun. Hanım, senin de bilmen gerekiyor. Ne oldu Mehmet'im, ne oldu? Başımıza bir şeyler mi geldi? Yok. Bu müjdeli bir haber olacak. Ben bu şirkette daha üst yerlere çıkabilirim. Para durumumuzu yoluna getirebilirim. Daha iyi olabiliriz. Baba zaten ben diş doktoru oldum. Bizim elimizde para olacak. Sen zaten işin gayet iyi. Yani daha erken değil mi böyle daha fazla zirveye çıkabilmek için? Zaten para durumumuz bizim iyi. Daha iyi olacak kızım. Bu küçük evden kurtulacağız. Ayrıca odalarımız da artık birlikte olmak zorunda kalmayacak. Ama bunları yapmak için ee, bir şartım var sana. Ne şartıymış o? Kızım, Atlas Soydere ile evleneceksin. Ne? Atlas Soydere kim? Ben o kim tanımıyorum. Baba sen şaka mısın? Ben sözleneceğim yakında. Evleneceğim ben. Sözleneceğim. Sen biliyorsun bunu değil mi? Ben o adamla evlenmem. O adam kim ben? Tanımadığım birisiyle niye evleneyim? Öyle böylesi yok. Görücü usulü evleneceksin. Baba, baba sen ne diyorsun? Ben kimseyle evlenmem. Sen ne diyorsun Mehmet? Yani kız zaten sevgilisi var. Neden böyle bir teklif sunuyorsun ve hiç tanımadığı bir adamla kız neden evlensin? Ee, yeter be. Evlenecek dedim o kadar. Evlenecek dedim o kadar. Ben orasını burasını anlamam. Bu kız Atlas Soydere ile evlenecek. Benim patronum Halit Bey'in torunu. Torunuyla evlenecek. Başka çözüm yolu yok. Ben öyle istiyorum. Benim duygularımın sende hiç mi önemi yok baba? Ben kimseyle evlenmek istemiyorum. Ben evlensem evlensem Ayaz'la evlenirim. Tamam mı? Başka biriyle evlenmem. Nokta. Eh yeter be. Tak. Vurur bir tane. Ya sen niye ağlıyorsun? <laughs> Bir tane sahne çekeceğiz. Neler geliyor başımıza ya.
Odasına gider. Mehmet sen ne diyorsun? Niye kıza vurdun durduk yere? Bak bu işte çok para var diyorum. Zirveye çıkacağız, zengin olacağız diyorum. Bu malikane, bu fakirhaneden kurtuluyoruz diyorum. Ben hayatımdan gayet gayet memnunum, tamam mı? Tamam, evimiz küçük olabilir, eşyalarımız çok güzel, son model olmayabilir ama ben evimde mutluyum, ailemle de mutluyum, tamam mı? Ben orasını burasını anlamam. Sen sesini çıkarmayacaksın. Bak şunlara ya, zengin olacağız diyorum, ne güzel. Yakışıklı bir adamla evleneceksin, sen niye şey yapıyorsun? Tutturmuş Ayaz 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 ya. Ben zaten Ayaz'da gönlüm yoktu be. Allah Allah. Anne babam neler diyor? Kızım ya babam biraz delirdi yani. Ne yapayım? Ee, evlendirmez o seni, merak etme. Bu arada yarın istemeye geliyorlar. Ona göre hazırlıklı olun. Baba, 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 baba yalvarırım evlendirme o adamla beni. Baba yalvarırım, ben Ayaz'ı seviyorum. Hala Ayaz diyor ya. Geç odana, benim sinirim bozma. <laughs> Kızım hadi yat artık. Anne bir şey yap, ben evlenmek istemiyorum. Hele tanımadığım bir adamla evlenmek hiç istemiyorum. <laughs> Kızım hadi yatalım canım kızım hadi. <laughs> Ha şöyle yola gel. Babacığım bizimle önemli bir konu hakkında konuşacakmışsın. Evet, hepinizi buraya çağırdım çünkü önemli bir konu hakkında konuşacağım, doğrudur. Yarın kız istemeye gidiyoruz. Ne? Yanlış duymadınız. Yarın kız istiyoruz Atlas'a. Ne? Bana kız mı istemeye gidiyoruz? Neden? Yani ben öyle bir aday yok şu an aklımda. Benim sevgilim yok yani. Zaten sevgilik mevgilik, flörttür, sevgilidir. Böyle şeylerle daha fazla kafayı yormaya gerek yok. Bu eve bir hanım lazımdı. Ben varım ya Halit, Halit Bey, Halit Baba ne denir artık? Beyim, ben varım ya beyim. Sen artık eskidin. Bu eve yeni bir lazım. Yeni bir gelin lazım.
Ee, benim de haberim yoktu. Baba, senin haberin var mıydı böyle bir şeyden? Ben evleneceğim ve annem babanın haberi yok. Ne saçmalık ya. Ben anlamam. Bu evde ben ne dersem o geçer. Bunu en, en çok da siz iyi biliyorsunuz. Doğru diyor. Yani evleneceksin artık. Yapacak bir şey yok. Hem kız, canım oğlum, kız geliyor işte, ne kadar güzel, mutlu olursun. Ya ben neden istemediğim birisiyle evlenmek isteyeyim? Dede lütfen yapma. Bunu bize yapma. Benim şirkette işlerim var, tamam mı? Ben seninle daha fazla uğraşamam oğlum. Evleneceksin Atlas. Bu kadar basit. Yarın hazırlan, kız istemeye gidiyoruz. Yarın akşam. Aa. Şimdi geç odana. Oğlum oğlum dur. Tamam, sakin ol. Baba emin misin? Eminim, bu kadar. Artık bu oğlanın evlenme yaşı, evlenme vakti geldi de geçiyor yani. Geldi de geçiyor. yirmi beş yaşında koskoca adam olmuş. Tabii tabii. Ya şaka mı yapıyor bu adam ya? Ben deden o senin, doğru konuş. Hepsi sizin iyiliğiniz için. Bu eve yeni bir gelin herkese iyi gelecek. Evet, herkes uyuyor. Alo aşkım. Bu saatte niye aradın? Saat gecenin biri. Aşkım, uyumadığını biliyordum. E, ne oldu? Önemli bir şey mi var? Evet. Benimle hemen arkadaki mahalleye gelmen gerekiyor. Çok önemli bir konu hakkında konuşacağım. Bu kadar önemli mi? İyi misin aşkım? Bir şeyin var mı? Saldırıya mı uğradın? Ne oldu? Bak şu an sesli konuşamam. Hemen parka gel Ayaz. Tamam, tamam Parla, hemen geliyorum. Evet, hemen üzerimi değiştireyim. Telefonum kalsın. Alo aşkım. Geldim, ne oldu? Gel şu banka oturalım. Ben ben ne, nasıl başlanır cümleyi bilmiyorum. Aşkım ne oldu? Niye ağlıyorsun?
Ben, ben zorla evlendiriliyorum. Hiç tanımadığım bir adam tarafından. Nasıl yani? Ama biz evlenecektik seninle, sözlenecektik hani. E, annenlerin rızası vardı, babanın da. Bilmiyorum, babam yeni çalıştığı iş yerinin patronundan bir teklif almış. Yani teklifi de beni kullanmak bildiğin yani. Beni Atlas diye bir çocukla evlendireceklermiş. <laughs> Ama, ama olamaz böyle bir şey. Aşkım ben evlenmek istemiyorum. Sen dün direnmedin mi? Direndim. Yarın akşam beni istemeye gelecekler. Lütfen bir çözüm yolu bul. Kaçalım buralardan. Çok ciddiyim. Ama aşkım cepte beş kuruş para yok. İşimizi bırakıp. Aşkım ben evleniyorum. Ayaz kendine gel. Ben evlenmek istemiyorum. Kaçalım buralardan diyorum bak. Yarın sabah bekleyemem. Sen annenlere falan anlatma hiçbir şeyi. Kaçalım gidelim buralardan. Belki sonra anlatırsın. Ben kaçmak zorundayım. Yani aşkım ben seninle olmak istiyorum Ayaz. Ben başkasıyla olamam. Ben başkasının yatağına giremem. Haklısın, haklısın. Seni zorla evlendirmeleri hiç hoş değil. Hangi devirdeyiz sanki? Ayrıca biz evlenecektik. Biliyorum aşkım ama bilmiyorum yani. Kaçalım lütfen. Tamam. Tamam, hemen sen eşyalarını topla. Ben de bir iki parça eşya alıp gidelim buralardan. Tamam. Çok sessiz olmam gerekiyor. Annemler uyanırsa o adamla evlenmek zorunda kalırım. Hemen valizimi toplayayım. Kıyafetlerimi alayım. Telefonumu alayım. Bir de babamın cüzdanındaki birazcık parayı alayım. Bitti. Artık çıkabilirim. Aşkım en yakın oto- en yakın otel burası. Tamam, herhangi bir tane oda kiralayalım. Bari birkaç gün idare edelim. Ondan sonra birazcık paramızı biriktirip güzel bir kiralık ev tutarız. Evet ama bir süre bu otelde vakit, vakit geçirmek zorundayız. Zaten belki evlenmekten vazgeçerler, beni çağırırlar tekrar eve. Bence de öyle olur. Neyse. Bugün bütün bütün harçlığımı, bütün paramı, bütün aylığımı buraya yatıracağım. Benim de aylığım var. Yani toplamda Kaç para ediyor? seksen bin lira ediyor. Bize bir süre idare eder. Ondan sonra da kiralık bir eve çıkarız zaten. Aynen katılıyorum. Merhabalar. Ee, bize bir oda verebilir misiniz? Günlüğü kaç para? Günlüğü üç bin beş yüz lira. Tamam. üç bin beş yüz liraymış. Kaç gün, kaç gün kalacaksınız? Onu çıktıktan sonra hesaplasak. Ee, maalesef nakit alıyorum. Hmm. İşte para işlemlerini halleder. Buyurun ikinci kat. Teşekkürler. Bir şey değil. Aşkım geldik. Evet. Burası da güzelmiş ha. üç bin beş yüz lira pahalı mı ucuz mu anlayamadım. O banyosu da gayet büyük. <laughs> Bizim evkinden bile daha güzel. Abartma aşkım. Yok yok güzel. Ee, çift kişilik yatak var ama sen burada yatarsın, ben diğer odada yatarım. Bir an diğer türlüsünü diyeceksin diye çok korkmuştum Ayaz. Ne, evlenmeyecek miyiz sonuç olarak? <laughs> Ben beni başka biriyle evlendirmeye çalışıyorlar ve sen şu anda espri yapıyorsun Ayaz. Yani nasıl bir hayal gücü anlayamadım doğrusu. Hadi hadi. İyi geceler, ben yatıyorum. Anahtarı şuraya koyayım. Tamam, ben de valizimi yerleştirip yatarım. Tamam. Direkt valizimi yerleştirmeyeyim ya. Çok yoruldum. Çok uykum var. İnşallah yakalanmayız ve yakalanırsak da annemler çok kızmaz. Dua ediyorum. Ah, üstümü hiç değiştiremeyeceğim.